Suladılar.
Yağmur yağmış.
Yok ya.
Yağmur değil ya.
Yıkadı abi.
Niye yıkadılar?
Ya tozları alsın diye abi niyeti.
E yazın yıkamadılar ama hiç yazın. Başka bir şey var bence.
Zeytin Festivali var ya.
Yazın hiç yıkamadılar.
Abi Zeytin Festivali var ya.
Acaba
Allah Allah.
He ya.
ne? Biri mi gelecek acaba?
İşte hadi insanoğlu.
Vay ya.
Şimdi şey diyor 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 tamam. Arka tarafı bir güzel hortumla yıkadı darabaları. Ya daha ne istiyorsun? Bu diyordu ki buraları yıkasa.
Yıkadı işte.
Arazoz gelsin. E bak sen niye onu söylüyorsun?
Hayır ama önceler hiç yıkamıyorlardı.
Ya öncesini ne yapacağım? Boş ver ya.
Öncesinin amına koyayım, ne olacak sanki öncesi değil mi?
Hayır. Orayı bir güzel darabaları hortumla yıkadılar abi.
Sen diyor bugüne bak diyor.
İyi.
Geçmişinin diyor hesabını yapma diyor.
Ya buraya da bir faydası olur oranın. E burayı yıkadı diyorum, niye yıkamış? Bak Orhan
Bak.
Bak bak bak.
abi.
Allah Allah.
Allah Allah.
Orhan abi diyor Allah vere yıkayalardı.
Allah Allah. Sen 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 diyor.
Eyvallah.
Yık.
Sen sen diyor cevap ver diyor.
Orhan, Orhan abi diyor.
Niye diyor daha önce yıkamadılar diyor.
Eyvallah.
Sen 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 Allah.
Yatağını şimdiye kadar hiç yıkamadılar.
E diyor niye yıkamadılar diyor şimdiye kadar.
Hoca yaz bitti.
He. Su mu yoktu diyor. Bak hele hakikaten onu da laf ederler ha.
He?
Sulasalar derler ki bak bu su yokluğunda suyu bol bol yollara döküyorlar.
Buralara
Derler. Derler değil mi doktor? Derler mi?
Hayır abi, onların yıkadığı yerde ceza yok. Bir ceza mevzusu var.
Azim Baba bak kaçtı Azim Baba. Azmi Baba.
Uğur abi. Hah, ok oldu. Senin mobilyacı olduğuna bakmaz birileri ya.
Bak hele kuşlara şey atıyor, yem atıyor bak bak. Gördün mü Azmi Baba'yı? Bak bak.
Şey, ileriye doğru gitmişler.
Selam verecek mi?
Plana altı yüz milyon, plana bir milyar, plana e, beş yüz milyon.
Kim?
Yani kirlenme.
ceza ceza.
Ceza yazmışlar.
E, heye. Kaldırımlar sigara izmariti dolu ya.
Hayır.
Köylü, köylü içiyor, içiyor, atıyor. Ceremesini kime söylüyor? Esnafa gülüm.
Yani.
Heye.
Niye böyle yapıyor?
Esnafa.
Köylüler niye böyle yapıyor?
Cahil adam anlamaz abi. Cahil.
Hani köylü milletin efendisiydi?
Onlar, onlar da bir geliyor, iki geliyor. Bakıyor lan tamam.